Selam arkadaşlar, yeni bir dizi yorum ve tahmin videosuna daha hoş geldiniz. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz benim için gerçekten çok kıymetli. Hadi gelin bu haftaki bölümde bizi neler beklediğine birlikte göz atalım. Bu hafta Eşref Rüya dizisinde yine gerilim dolu sahneler göreceğiz gibi duruyor. Eşref, Dincer'i bir kez daha sıkıştırıyor ve artık işin sonuna geldiğini hissediyor. Her ne kadar Dincer'in kim olduğunu tam anlamıyla çözemese de Kadir'le bağlantılı olduğunu ve geçmişle ilgili bir kişi olduğunu artık biliyor. Üstelik saat meselesindeki oyunu da fark ediyor. Saati patlama alanına kimin bıraktığını anlamaya çalışacak ve bu durum düşmanını köşeye sıkıştırma isteğini daha da güçlendirecek. Diğer yandan savcı hanım Nisan'ın Çiğdem'le bağı olduğunu fark ettiği için Nisan'ı ifadeye çağırıyor. Bunu özellikle yalnız yapmak istemesi aslında duyacaklarından ne kadar çekindiğinin bir göstergesi. Fakat artık karşımızda eski saf Nisan yok. Nisan, Çiğdem'in kendisini tehdit etmesine karşı bu durumu kendi lehine çevirmeye karar veriyor. Eğer Çiğdem onun zamanında polis muhbiri olduğunu Eşref'e söylerse, o da her şeyi emniyete itiraf edeceğini söylüyor. Yani sen beni yakarsan ben de seni yakarım diyerek oyunun kurallarını artık kendisi belirlemeye başlıyor. Bu bölümde Nisan'ın güçlenen tarafını daha net göreceğiz gibi duruyor. Savcı Hanım karakteri ise dizinin en sağlam figürlerinden biri olmaya devam ediyor. Duruşundan ödün vermeyen, kızının bile yanlışlarına göz yummayan bir yapısı var. Onun bu güçlü tavrı diziye ciddiyet ve ağırlık katıyor. Eğer o da Çiğdem gibi davranan bir karakter olsaydı, izleyici olarak bu hikayeden aynı tadı alamazdık. Tek umudum ilerleyen bölümlerde kızının gerçek yüzünü öğrendiğinde kendi kariyeri ve itibarı için sessiz kalmaması. Böyle bir durumda nasıl davranacağı gerçekten merak konusu. Bu haftanın yayınlanan ikinci fragmanında ise Dincer'in Eşref tarafından yakalandığını ve şiddete maruz kaldığını görüyoruz. Eşref'in bu öfkesi aslında Nisan'ın Dincer tarafından baskı altında tutulduğunu düşünmesinden kaynaklanıyor. Nisan'ın onu reddetmesini de Dincer'in Nisan'a zorla müdahale etmesi olarak yorumluyor. Oysa Nisan'ın tüm bu davranışları bir planın parçası. Dincer'in yanında sergilediği o soğuk tavır, Eşref'i reddetmesi, bunların hepsi Dincer'in gözünü boyamak, onun güvenini kazanmak için yapılmış hamleler. Eşref'in bu oyunu ne zaman çözeceği ise merak konusu. Bir de Hıdır meselesi var. Hıdır D N A sonuçlarını görmeden zarfı yakıyor çünkü içten içe Eşref'in oğlu çıkmasını istiyor. Gerçeği öğrenmektense kendi kafasında oluşturduğu baba oğul hikayesine tutunmayı tercih ediyor. Ya Kadir çıkarsa? Bunu kaldıramayacağını biliyor. Ancak önemli bir detay var. Necla test sonucuna bakıyor. Yani gerçekleri bilen tek kişi şu anda o. İlerleyen bölümlerde Hıdır tam Kadir'i cezalandırırken belki de eski Türk filmlerini andıran bir sahneyle "Hayır, o senin oğlun" diyerek gerçeği açıklayan kişi Necla olabilir. Bu sahne gerçekten çok güçlü bir dramatik an yaratır. Sezon finaline doğru giderken en önemli konu ise Nisan'ın aslında rüya olduğunun Eşref tarafından öğrenilmesi. Bu büyük gerçekle yüz yüze gelmesi muhtemelen sezon sonuna kadar ertelenecek.
Yapımcıların bu gerilimi sezon finaline saklaması oldukça olası çünkü dizinin ana çatısı bu sır üzerine kurulu. Evet arkadaşlar, bir analiz ve tahmin videomuzun daha sonuna geldik. Eğer yorumlarımı beğendiyseniz videoya like bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin düşüncelerini de merak ediyorum. Özellikle Nisan ve Çiğdem arasındaki güç mücadelesi nereye varacak sizce? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın.